Merhaba arkadaşlar, Hedef Teknoloji Bilişim olarak yeni ürünümüzü tanıtalım. Thinktool Reader 7 cihazımız 7 inç boyutunda bir tablet. Kırılmaz, dayanıklı, kauçuk silikonlu, zırhlı bir tablettir. OBD ile kablo ile çalışır. Kendi üzerinde. OBD'yi takar takmaz şöyle bir menü önümüze çıkmaktadır. Tara bölümümüz var. Tara bölümümüzde direkt zaten daha önce ThinkCar ürününü kullanan arkadaşlarımız bilirler. Otomatik search geldiğimizde şöyle, aynı zamanda aracımız bir Egea 2016, ne kadar kısa bir zamanda taradığını ve sonuçlandırdığını görmektesiniz. Şasemizi buldu. Şasemizi bulduktan sonra hemen evet, aracımız bu şasi numarası da tıklıyoruz. Burada hızlı test var. Hızlı test yaparsak komple bütün beyinleri tarar. Sistem taramalarını yaparsak ve sistem seçme var. Yani istediğimiz beyni de seçebiliriz burada. Şurada gördüğünüz tüm beyinlerde müdahale edebiliyor. Bir geri geldiğimizde hızlı test yapalım biz. Tüm aracımızı taratalım. Tüm aracı ne kadar zamanda tarattığında hep beraber görmüş olalım. Ürün gayet şık, kullanışlı, pratik bir üründür. Şu an BCB beynimizde arızalarımız var. Aracımızı tarattık. %100. Tek tuşla arıza kodlarını temizle yapabiliyoruz. Kullanışı çok basit. Aynı zamanda ürünümüz ömür boyu güncellemeli bir üründür. Arızamızı tarattık, arızalarımızı okuduk. Servis bölümüne geldiğimizde, servis bölümünde burada OBD üzerinde direkt, EOBD'de de direkt taratabiliyoruz bu arada.
Direkt buradan da şasimizi çekip motor beynine müdahale edebiliyoruz. Gördüğünüz üzere çok basit ve rahat bir cihaz. Devam ediyoruz. Aracımızda arıza olmadığı için göremiyoruz. Bakım bölümüne gelince ise bakım bölümünde bu cihazın farkı Reader 7'nin olması sebebi ilk kurulumda 7 adet servis işlemleri seçebiliyoruz. Yani ömür boyu güncelleme içerisinde, paketin içerisinde 7 adet de servis işlemi var aynı zamanda. Bunu da biz daha henüz cihazı açmadık ama şöyle alın dediğimizde burada işte ABS'dir, AdBlue Reset'tir, Airbag, partikül jenerasyon, şanzıman, buradan 7 tanesini seçebiliyoruz. Bu 7 tanesi bize ömür boyu güncelleme ücretsiz olarak hizmet veriyor. Ama ben yok 7 tane bana yetmez, ben 28 tane tüm servis işlemlerini alayım derseniz belli bir farkı var. 28'ini de tamamını da ömür boyu güncelleme ücreti ödemeden kullanabilirsiniz. Çok basit ve pratik bir cihaz. Ustalarımızın özellikle kullanabileceği bir cihazdır. Türkçe menüdür. %70, %80 Türkçedir ki bilirsiniz zaten diğer cihazlardan da. %20 kalan kısmı ise direkt çeviriyle, internet bağlı olduğu sürece çeviriyle direkt Türkçe'ye dönüş yapıyor. Yani şöyle şu cihazımızın güncelleme bölümü var. Şu an gelen bir güncel yazılımımız yok. Sonrasında şöyle onarım bilgileri diye bir bölümümüz var. Yani şöyle atıyorum, burada sizin herhangi bir bilgisayarınızda veya başka cihazınızda P2002 diye bir kodumuz geldiğini varsayalım size. Ne olduğunu size şurada dizel partikül filtre ile alakalı, tıkanıklıkla alakalı size bir kod veriyor. En güzel özelliklerinden biri bu. Video olarak kaydedebilirsiniz geride. Onu yapabilirsiniz. Bu şekilde ayarlardan da cihazın ara birimlerini, metrik mi direkt bu şekilde basit bir cihaz. Şu an lansmanda bu cihazımız. Almak isteyen ustalarımız da başarılı bir cihaz. Tavsiye ederiz. Garantisi 2 yıldır. Ustalarımızın da Kullanabileceği basit, kullanışlı bir cihaz. Şimdiden herkese teşekkürler. Hayırlı olsun, teşekkürler.